Merhaba arkadaşlar, şu anda havalimanındayım. Biraz üşüdüm. Orada donacağım herhalde. Hadi gidelim. Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum gece. Bizim poizi bağımlılığı şaka mı? İstemeden bu derde. Selam bebişler. Şimdi uçağa geldik. Podcast uçağı.
For your own safety, we kindly remind you to keep your seatbelt fastened while you remain seated and be careful when opening the overhead bins.
Arkadaşlar çok
Thank you.
I only accept apologize. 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 Aa, unutmuş. In cash. Apologize. Apologizes. I only accept apologizes in cash. Size Gürcistan'da olduğumu söylemedim ama gösteriyorum şu an. <laughs> Türkiye'de olsa bu gülleri buradan alıp satarlardı. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Batumi Mall'dayız. Paramızı Lari'ye çevirdik ve evet. <laughs> Bir saniye, bir saniye. Ben tereyağı alacağım. Sevgili takipçilerim, sizlerle Gürcistan marketinde hangi ürünler ne şekilde satılıyor bunları paylaşmak istiyorum. Çünkü merak ediyorsunuz. Türk lirasının yine değersiz olduğu bir ülke. Şöyle <laughs> kadın takipçilerim için. Sevgili takipçilerim, şimdi burada gördüğünüz fiyatları maalesef ki 16 ile çarpmanız <laughs> gerekiyor. Yani Türk lirası o kadar değersiz. Ama burada yaşadığınızı düşünün. Birim olarak alışveriş yaptığınızda mesela 3 lari bunu alıyorsunuz. 8. Yani onların birimiyle düşündüğümüz zaman bence rahat bir yaşam var. Gördüğünüz gibi kalabalığı zaten. Arkadaşlar bakın, paket komple dolu. Mesela Türkiye'de böyle paketler genelde yarısı hava oluyor. Lay's markasının Türkiye'de olmayan kutulu versiyonu. Böyle burada Pringles da var. Tabii Türkiye'den çekildi artık. Yani biz de yakında Türkiye'den çekileceğiz. <laughs> Çok iyi kokuyor arkadaşlar ya. Keşke size kokuyu gösterebilsem.
Şimdi doğum günüm için pasta bakacağım. Şöyle et fiyatları. Orada domuz türevleri var. <laughs> Şöyle sizinle paylaşıyorum. 16 ile çarpabilirsiniz. Arkadaşlar balığa bakın, lahmacun gibi yapmışlar. Mağaza fiyatları 459 liradan 300 liraya düşmüş. Yani 4500 TL. Şöyle. Çok beğendim arkadaşlar. Efsane ya. Çok iyi. Prenses kız çocukları için çok güzel yapmışlar. Reklam değildir. Hoşuma giden şeyleri çekiyorum. Sonunda kavuştuk. <laughs> Bıcı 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 bıcı. Arkadaşlar Dyson'lar için 1500 lira. Burada Türkiye ile aynı fiyat sanırım. iPhone 17 3150 lira. 16 2500 lira.
3000 lira.
Hi guys. Şimdi muhteşem bir restorana, yani çok aldığımız duyumlara göre <laughs> geldik. Haçapuri ve hinkali yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü çok seviyorum ben. Arabalara bakın. Haçapuri lovers. Böyle kenarını koparıyorsunuz böyle. Böyle bandıra bandıra en sevdiğim. Banana. Çok güzel. İlk defa deneyeceğim. Şaşaşuli. <laughs> Nasıl yeniyor şimdi bakacağım. Şimdi ilk kez şaşaşuli falan deneyeceğim. Sanırım buradan haçapuri gibi koparttım. Böyle bandırıyorum. Önce bir sosuna bakayım. Çok değişik. Bol soğan tadı geliyor. Bak bunun bu değişik bir baharatı var ya. Şeyde de var, Hinkali'de de var. Onu da deneyeceğiz.
Güzel. Beyaz şarap varmış. Güzel güzel sarıyor. Arkadaşlar, şimdi sizinle incredible bir şey paylaşıyorum. Şu gördüğünüz peach vodka shot 2 lira, yani 30 TL. İnanılmaz. Thank you. Bu 11 lira ya da 7 liraydı. Yani bu da 100 lira. Çok güzel kokuyor. Ah, tam benlik tatlı şarap. Evet, Hinkali House'da hinkali yiyoruz. Reklam değildir. Bir önceki mekandan bir tık pahalı <laughs> ödeme yaptık. Burada fiyatlar daha uygun. Tercih etmeyi düşünürseniz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim yemek olan haçapuri deneyeceğiz. Sıcacık ya. Gerçekten hamur konusunda çok iyiler Gürcistan'da. Ben de buna bayılıyorum. Ben küçükken anneannem böyle peynirleri eritirdi, bize bandırıp bandırıp yerdik. Bana onu hatırlatıyor bilmiyorum ama çok lezzetli. Bayağı fark var. Biraz önce de yedim. Orada 25 liraydı. Burada 14 lira. Adam bizi götüren Bolt şoförü demişti ki burada biraz dolandırıyorlar. Mekanın adını vermiyorum. Ama evet, bu tarz konularda aşırı lükse kaçmaya gerek yokmuş. Küçük, kültürel merkezi yerlerde deneyebilirsiniz. Çok lezzetli. Teşekkür ederim. Hazırlandık şimdi. Hi guys! Muhteşem bir vlog oluyor değil mi? Hiçbir şey size çekmiyorum ama ben çok eğleniyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhteşem bir vloggerım. Oo, lambur lambur. Geç bunları, geçelim sana. Geç bunları. Merhaba arkadaşlar. Şu anda dünyanın en lüks McDonald's'ındayız. Ve de reklam değildir. Bugün böyle giyindim. Çok rüzgar var. Saçlarım da bozuldu. İçeride de size video çekeceğim. Fiyatlar ne kadar, kaç lira, Türkiye'den farklı neler var hep beraber göreceğiz. Takipte kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Fiyatlar böyle. Sos fiyatları. Yaşasın geldi. Nugget'ın bir tane geleceğini düşünüyordum. İki tane geldi. Çok mutluyum. Hemen yemek yemek lazım. Attım.
Sufle.
Arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Patates ve nuggetlar muhteşemdi. Kesinlikle Türkiye'dekinden çok farklı. Şöyle burger'ı da sizin için çekiyorum. Arkadaşlar, şu anda Batum sahilde böyle VR gözlük. Ay çok güzeldi. Çok korktum. Hep söylendi. Keşke kendim çekseydim diye düşündüm ama muhteşemdi. Kişi başı 15 lira tavsiye ederim.
Evet, muhteşem görünen ve benim burayı hayvanat bahçesi sandığım <laughs> bir mekana giriyoruz. Tekrar söylüyorum. Reklam değildir. <laughs> Nedir yani? Bu nedir? Var Batumi. Çok güzel, çok keyifli buraları gezmek ya. Huzur var, yeşil var. Oksijen var. Gemi şeklinde mekan yapmışlar. Mekanların mimarisi gerçekten çok güzel. Şu anda dalgalar o kadar yoğun ki adeta Karadeniz değil Kızıldeniz. Burada sahilde çok güzel spor aletlerinin olduğu böyle alanlar mevcut. Aylık 2000, 3000, 5000 spor <laughs> ücreti ödemenize gerek yok. Görüyorsunuz. Arkamda Gürcistan'ın ünlü Alphabetic Tower, yani Alfabe Kulesi. Şimdi size açıklamasını detaylı yapacağım. Şöyle yazıyor. Nani nani ni ni nano, nani nani ni ni nano. Gürcüce bildiğim tek şey.
Dur bir kalksın.
Kalkmadı mı?
Yok.
<laughs>
Şu ne yüzüyor? Nine
Allah'ım telefonumu düşürmesin.
Bunlar niye dönmüyor? Bozuk mu?
Ali ve Nene hareket etmiyor. Küsmüşler birbirlerine. Kavuşamıyorlar. Türkiye'nin benim çılgın çocuğu hakkımda bir tane çocuğu. Hadi ya Allah. A, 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 a. Hiç korkmuyorum çünkü çok cesurum. Hey! Şşş. Yapma. Yapma bak, yapma. Yapmasana. Yapma. Canım yapmayın. Beyefendi. <laughs>
Al.
Beyefendi. Ne yapıyorsunuz? Geceleri böyle zor. Allahu Ekber. Zor geçiyor. Zehir gibi yüreğim. Benim şarkımı söyleyeyim dur. Miyav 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 miyav.
Of, o ne ya? O arabayı görebilir miyim inince?
Şu pembe araba çok tatlı. Bana ne kadar olur? Ne kadar bu? Nedir bu? Buradan bakınca yüksek değil. Evet arkadaşlar, Radisson Blu Otel'de bulunan Umami at Clouds'a geldik. Size şöyle fiyatları ve içecek menüsünü gösteriyorum. Birazdan siparişlerimiz gelecek. Manzarası da böyle ve reklam değildir. Bunu videonun tamam boyunca söyledim ya. Sorry guys. Canlarım, şimdi size hayatımda geldiğim en luxury tuvaleti paylaşıyorum. <laughs> Böyle bir manzara eşliğinde. <laughs> Nasıl, beğendiniz mi? Masamız bu şekilde.
Gerçekten tam benlik.
Tam ne? Tam benlik.
Mustafa'ya ben çok sevdiğim için o
Bir de bunu deneyeyim. <laughs> Ay, evin yanıyor. Samet.
Evim mi? O normalde vişne.
Çok ağır bu. <laughs> Evet, mango and tiger roll. Selam bebişler. Biz çıktık haçapuri yemeye. Bir yere geldik, kapalıydı. <laughs> Şimdi onun başka şubesini bulduk. Yani bu kadar istikrarlıyız. Umarım gittiğimize değer, sizlerle de paylaşacağım. İnanılmaz ama burası da kapalıydı. Ve şimdi başka bir yere gidiyoruz. Yani inşallah orası açıktır, sinirlerim. <laughs> Sevgili takipçilerim, şimdi Dafna Restorant'ta bunlar patatesli peynirli, bunlar mantarlı, bunlar da etli. Pork yemiyoruz kesinlikle. Deneyeceğim bakalım. Bu sanat değil de ne? Yani bu nedir ya? Bu neydir? Ay ay ay. Çok güzel. Çok güzel. Seviyorum Wendy's ya. Türkiye'de de varmış, çekilmiş. Evet, Turkish tea istedim. Böyle geldi. Merak ediyorum. Bakalım nasıl. Mekan ambiyansı. Böyle güzel. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Mutlu yıllar bana. Gürcistan'da Türk çayı istedik. Böyle geldi. Demlik böyle geldi. Demlikten gelen çay böyle geldi. Şimdi bunun böyle mi kullanılıyor? <laughs> Bilen varsa yorumlarda yazabilir mi? Selam bebekler. AVM'deyim. Grand Mall Batumi'de. Çok güzel. Her şey çok mutlu <laughs> ediyor beni. Doğum günümü de kutladınız mı? Bu yayınlandığında tabii geçmiş olacak ama. Canım takipçilerim, burası Batum'un en büyük alışveriş merkezi Grand Mall. Bu arada Türkiye'de olan markalar var ama Türkiye'den daha ucuz. Bunun sebebini bilenler yorumlara yazsın, ben biliyorum.